Bugün pekiştireceğiz. Herkes geldi mi? yedi sekiz kişimiz eksik. Hadi bakalım. Evet, cevabını alabilir miyiz arkadaşlar? Nedir? Asit, ha, asit baz tepkimeleri net iyon e, denklemi doğru olur değil mi arkadaşlar?
Edirne.
Zaten olabilir demiş yani. Hepsinde olacak diye bir kural yok. E, tepkime sonunda su oluşuyorsa nötrleşmedir. Az önce gördük. Tepkime sonunda tuz oluşuyor diyor. O da kesin zaten tuz oluşuyordu. Yani su oluşmasa bile tuz oluşuyordu değil mi arkadaşlar? Zaten su, e, su oluşmuyorsa ona basit bir asit baz tepkimesi deyip geçiyoruz. Nötralleşme tepkimesi demiyorduk. Güzel, aferin. Edirne'yi bulduk. Evet, ne dersiniz arkadaşlar? Kimyasal denklem yazılabilir. Kimyasal olay gibi mi algılıyor? Ne yapıyor bu?
Denizli.
Evet, limonun mermere aşındırması. Bunu denklemleri bulup yazabiliriz rahatlıkla. Karbondioksitin kireçte çözünmesi yapılabilir. Lahana üzerine sirke dökülmesi. Şimdi burada da arkadaşlar kimyasal denklem olabilir ama tabii lahana bir bileşik olmadığı için onun formülü olmayacak. Burada lahananın içerisinde bazı maddeleri bulup da denklem yazılabilir diye söyleyebiliriz. Üçü de asit baz tepkimesi demiş bakın. Şunu bilemezsiniz tabii ki lahana üzerinde ne oluyor ama kimyasal olay mı değil mi ona bakarsanız kimyasal olay olduğunu görürsünüz. Mesela kırmızı lahana e, suyu ne yapıyordu? Doğal indikatör olarak da kullanılabiliyordu. Edirne'yi almış arkadaşlar. Bu biraz e, güzel bir soru olmamış açıkçası. Evet, şuna bakalım arkadaşlar. Çözülme çökelme tepkimesidir. Heh. Bunların hepsinin sınıflarını da belirtebiliriz arkadaşlar. Sadece çözülme çökelmeyi bulalım şimdilik ama sonra hepsini türlerini belirleyelim bakalım.
Cevabı görebilen var mı?
Edirne.
Edirne tabii ki.
Edirne sanki hocam.
Evet, Edirne. Zaten bak ne arıyorduk? Baştan sudaki maddeleri arıyorduk. Sonra bir katı arıyoruz. Yanında da suda seyirci iyonları görüyoruz. Peki hepsini sınıflandıralım bakalım. A hangi tür tepkimeye girer arkadaşlar?
Analiz.
Çok güzel. Bu analiz.
Analiz.
Bütünü parçalıyoruz. Bu arkadaşlar,
Yanma mı?
bunu hiç şey yapmayalım. Bu redoks diyeceğiz buna da. Bu bizim şu andaki konumuzun dışında arkadaşlar. Ee, C'ye bakalım. C ne olur?
Sentez mi hocam?
Ee, asit baz olabilir mi?
Nötralleşme.
Asit baz olabilir mi arkadaşlar?
Olabilir hocam. Basit bas.
Ya da ya da nötralleşme diyebilir miyiz?
Olur. Tuz.
Evet bak, asit, baz, tuz ve su. Değil mi? Peki D'ye ne diyebiliriz arkadaşlar?
O da nötralleşme.
Uzun.
Evet. Bu da aslında şuraya H iki gazı yazmış. Doğru mu bu? Şuraya bir H iki O demesi lazım değil mi arkadaşlar? Çünkü H N O üç ile sodyum hidroksiti tepkimeye sokuyor. O H ile e, H ne olacak? Ha, burada farklı bir şey denemiş ama çinkolu falan bu reaksiyon yanlış olmuş zaten arkadaşlar. Bakın hiç incelemeyin bunu. Çünkü burada çinkatın çıktığını söylüyor. Girenlerde çinkat yok. Değil mi? Böyle bir şey olmaz. Bu nasıl olur? Bir metalin, amfoter bir metalin reaksiyonuyla olur. Onu ben şöyle düzenleyeyim mesela. Çinkonun N A O H ile reaksiyonu böyle olur arkadaşlar. Yukarıda verdiği gibi. O da zaten metal baz tepkimesi ya da metal asit tepkimesi diye adlandırılır. Buradan ancak sodyum çinkat çıkabilir. N A iki Z N O iki çıkabilir ve H iki çıkabilir. Şurayı da iki ile çarparak denklemi denkleştirmiş oluruz. Bu sıkıntılı olmuş. Bu yanlış olmuş arkadaşlar. Tamam, yazabildiklerimizi yazdık. Geçtik arkadaşlar.
Hepsi hocam.
Hmm. Evet, yukarıdaki tepkime, evet, çökelme
Hepsi doğru hocam.
Evet.
tepkimesi midir arkadaşlar? Kısaca söylemiş herhalde, değil mi? Normalde ne diyoruz?
Evet.
Çözünme çökelme tepkimesidir. Güzel. Peki net iyon denklemi doğru mu?
Çöken iyonları gösteriyor değil mi? Bakın F S O dört oluşması için demirin ve sülfatın tepkimeye girmesi lazım.
Doğru hocam.
Güzel. Peki potasyum ve nitrat iyonları da seyirci iyonlar mıdır? Evet. Ortamda suda kalanlar ne yapıyordu?
Evet.
Seyirci iyon halinde e, duruyorlardı. E şıkkını seçtiniz. Aferin size.
Bursa.
Evet, az önce söyledik değil mi?
Sararma.
Sararma dedik.
Bursa
Yaprağın sararması da kimyasal bir olaydır. Belki şurada kafanıza takılan bazı şeyler olabilir. Biz söyledik bunları da hani geçen dönemlerde. Sütten tereyağı oluşumu fiziksel arkadaşlar. Çünkü burada e, sütü tereyağına çevirmiyoruz. Var olan yağı süzüp alıyoruz sütün içerisine ya da beklediğinizde yüzeye çıkıyor. Oradan bir kaşık yardımıyla topluyorsunuz. Metallerin elektriği iletmesi sadece elektron hareketiyle olduğu için ve metalin özelliğinde hiçbir değişiklik yapmadığı için fiziksel. E, damıtma bir hal değişimi olayıdır arkadaşlar. Fiziksel. Su, e, yemek tuzunun suda çözünmesi de tuz özelliğini kaybetmiyor. Suyu buharlaştırdığımızda tekrar rahatlıkla elde edebiliyoruz. O yüzden bu da fiziksel oluyor arkadaşlar. Ama sararan yaprak artık eski haline gelmez. Bir ileri geçelim. Evet, üç saniyelik bir soru arkadaşlar bu.
Adana.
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 hocam.
Aşk hocam.
Doğru. Peki şunları da sınıflandıralım mı? Gene biraz daha şey yapalım. B ne olur mesela? B'nin sınıfı ne olur?
Asit baz.
Asit baz.
Asit baz. Bak nötralleşme demiyoruz değil mi bunu arkadaşlar?
Su çıkmamış hocam.
Asit baz tepkimesi güzel. C ne olur?
Sentez.
Çok güzel. Sentez olur. Peki D ne olur? D'nin sınıfını vermedik. E, çünkü müfredatta bundan bahsetmiyordu. Metal asit tepkimesi diyebiliriz arkadaşlar buna. Tamam mı? E, peki E'nin E'nin şeyi ne olur arkadaşlar sınıfı?
Sentez.
Bu da sentez olur.
Sentez.
Güzel. Bu şekilde hepsini yazdık. Hangileri bazlar ile tepkime verir?
Limon ve sirke mi hocam?
Hepsi.
Bir ve iki hocam.
Evet.
Hepsi hocam.
Ee,
Hepsi hocam.
Hepsi.
arkadaşlar şimdi maden suyu eğer gazlı bir içecek sınıfındaysa bu da arkadaşlar karbondioksitin e, suda çözülmesiyle ortamda karbonik asit oluşuyor. Bu da asidik diye alınıyor. E, bazı sorularda soda alınıyor, baz alınıyor, maden suyu da asit alınıyor. Yani burada bakalım ne yapmış? Evet, üçünü de almış. Yani bu maden suyu gazlı içecek sınıfında o zaman.
E, soda dediği zaman da baz olarak alıyor. Haberiniz olsun. Evet, turnusol kağıdını maviye çevirmesi.
Çamaşır suyu.
Turnusol kağıdını maviye kim çeviriyordu arkadaşlar?
Ee,
Baz.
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 Evet, kısaca, kısaca B M C diyoruz değil mi bak? Bazılar maviye çevirir. Şöyle de Ç yapalım buraya. Hangisi baz bunlardan arkadaşlar?
Ceyhan.
Çok güzel, çamaşır suyu.
Çamaşır suyu.
Kola karbonik asit, domates de asidik. Mide suyu zaten hidroklorik asit değil mi? Çok güçlü. Elmada ne vardı? Malik asit mi vardı?
Evet.
Evet, geçtik arkadaşlar. Yine kaç tanesi maviye çevirir demiş.
İki tanesi.
Hangileri onu da belirtelim.
İki ve üç hocam.
iki ve üç.
N H üç N C. Yok K
Evet.
iki üç hocam.
O. K O.
Çok güzel. Bazıları aldık arkadaşlar. Güzel. Bir asit, dört nötr tuz zaten, beş de asit.
Yalnız bir hocam.
Yalnız bir, doğru. Metal kaplar genellikle asitlerle ne yapıyor?
Evet.
Aşınıyor. Tabii bazı metaller aşınmayabilir, soy metaller ama e, basit düşünürsek burada saklanabilir diyor zaten. E, sofra tuzu veya bunun çözeltisi rahatlıkla saklanabilir, nötr ama limon suyu, tuz ruhu asidik olduğu için metalleri ne yapar? Korozyon yapar, aşındırır. Evet arkadaşlar, el cevap.
Asitle kırmızı Ceyhan.
Ceyhan hocam. Aynen.
Ceyhan.
Evet, güzel. Geçtim arkadaşlar.
Edirne mi hocam?
Hepsi.
Evet, kesinlik falan olmadığına göre e, evet, ısı açığa çıkar.
Hepsi.
Tepkime sonunda oksit oluşur rahatlıkla diyebilirsiniz. Edirne. Doğru cevap. Sentez tepkimesi olanlara bakıyoruz.
Bir ve iki.
bir ve iki olur değil mi? Aslında iki aynı zamanda yanmadır ama yanma olması da onun sentez olamayacağı anlamına e, gelmez. Evet.
Bursa.
Evet. Asit bazın direkt net tepkimesini sormuş ki arkadaşlar.
Aynen.
Kaç artı O H'a bakacaktık değil mi?
Su çıkıyor hocam.
Çok güzel.
Evet, burada arkadaşlar şuna dikkat edeceğiz. Aktif metaller. E, asitle tepkimeye girdiği zaman arkadaşlar tuz ve H iki çıkarırlar. Bakın tuz ve H iki çıkarırlar. Özellikle de H ikiye dikkat etmeniz gerekiyor. Pasif metaller ise H iki yerine işte başka bir gaz çıkarıyor. Kimdir o pasif metaller? Önce onları tanımamız lazım. Ee, bakır, e, gümüş ve civa. Bunlar yarı soy metaller arkadaşlar. E, iki tane asitle reaksiyonunu göreceksiniz bunların. H N O üç ile ve H iki S O dört ile reaksiyonunu göreceksiniz. Burada arkadaşlar H N O üç ile reaksiyona girerse bunlardan direkt N O iki gazı çıktığını size söyleyecek. Bazen N O diyebilir. Bununla reaksiyona girdikleri zaman da S O iki gazı çıktığını söyleyecek. Gördünüz mü? Bunların dışında başka bir reaksiyonları yok bunun. Varsa da bizim bizi ilgilendirmiyor yani. Diğerleri ise <clears throat> altın, platin, bir de paladyumdan bahsederler size. Bunlar ise tam soy metal. Bunlar hiçbir saf asitle bazla tepkime vermez. Sadece kral suyu dediğimiz hidroklorik asitle nitrik asitin karışımı olan bir e, çözelti var arkadaşlar. Onunla reaksiyona giriyorlar ki onun reaksiyonları da bize sorulmaz. Sadece derse ki kral suyuyla etkileşirler, doğru diyeceksiniz. Dolayısıyla magnezyum <clears throat> magnezyum bunlardan birisi değil, değil mi arkadaşlar? Bakın bakır, gümüş, civadan herhangi birisi değil. Dolayısıyla sülfürik asitten S O iki gazı çıkarmaz. Ne yapar? Direkt H iki gazı çıkması lazım buradan. Yani magnezyum sülfatın yanında H iki çıkması lazım. Şunlar çıkmaz. O yüzden birinci tepkime yanlıştır. Sodyum aktif bir metal. Bakın bunlardan yine birisi değil. Bakır, gümüş, civadan birisi değil. Direkt e, hidrojeni yerinden sökeceği için hidrojen gazı çıkarır ve tuz oluşturur. Doğru diyeceksiniz. Alüminyum da yine e, aktif metaldir ama bir de özelliği var. Amfoter diyoruz biz bunlara. Amfoter ne demek hatırlıyor musunuz arkadaşlar?
Bilmiyorum.
An-, amfoteri not alın arkadaşlar. Amfoter hem asit hem baz özelliği gösteren ya da hem asitle hem de bazla tepkime veren demektir. Amfoter metaller altı tane ama siz iki tanesini çinko ve alüminyumu hiç unutmazsanız soruların yüzde doksan dokuzunu çözersiniz. Çinko ve alüminyum <clears throat> her türlü asitle tepkimeye girdiği gibi bir de kuvvetli bazlarla tepkimeye giriyor. Bakın ne diyoruz? Hem asit ile hem de kuvvetli bazlarla. Tabi zayıf bazla bir amonyakla reaksiyon vermiyorlar. Fakat kuvvetli bazlarla, özellikle alkali bazlarıyla tepkime verirler diyeceksiniz. Diğerleri nedir? Bakın e, krom, kalay, kurşun ve berilyumdur arkadaşlar. Yani altı tane de amfoterimiz var. Amfoter metaller aynı zamanda aktif metaldir. Bak pasiflerden değil görüyorsunuz değil mi? Bakır, gümüş, civa ya da altın, platin gibi maddeler değil. Bunlar soy metal diyoruz. Yukarıdakiler altın, platin, palladyum tam soy metal. Aşağıdakiler bakır, gümüş ve civa da yarı soy metal. Yarı soy metaller e, oksijeni bol, çok kuvvetli asitlerle tepkime verebiliyorlar. Şimdi alüminyum aynı zamanda e, aktif olduğu için ve de amfoter olduğu için ne yapıyor? Bu da hidrojen gazını çıkaracak ve tuz oluşturacak şekilde tepkime veriyor. O zaman bunun ürünü de doğru. Sadece birin ürünü yanlışmış bakın. Şöyle cevabı da görün. Var mı burada sorusu olan arkadaşlar?
Hocam H N O üç dedik. Ee, çıkardığı maddeye N O iki yazmışsınız ya siz.
Evet.
Orada N O üç yazıyor.
Nerede?
Şey ikincisinde. İkinci şıkta.
Ha yok yok. Burada zaten bak sodyum böyle bir reaksiyon vermez ki. Sodyum ne yapacak? Hidrojeni çıkarıp kendisi nitratın yanına gelip tuz oluşturacak. Bu gaz değil zaten. N O iki bağımsız bak. Bu N A N O üç diye okuyacaksın. Sodyum nitrat tuzu bu. Gaz değil bu, tamam mı? Bu katı. Gaz çıkarttığı zaman aynen şunun gibi yazacak bak. Şöyle. Ben size bir tane örnek yazayım. Dur oradan yeni bir sayfa açayım. Ee, şuradan. Heh. Bak şimdi. Bakırı mesela H N O üç ile reaksiyona sokalım. Buradan şöyle bir reaksiyon oluyor bak. Bakır nitrat oluşuyor. Ha, bu bakır bir olur, bakır iki olur. Ondan sonra N O iki gazını göreceksin burada. Daha sonra bir miktar da su çıkacak. Gördün mü? Yarı soy metaller ne yapıyor? Hidrojeni direkt hani buradan söküp atıp da H iki çıkaramıyor. Yani şöyle bir reaksiyon yok. Bakır H N O üç ile bakır nitrat oluşturacak. Bakır iki nitrat oluşturacak ve H iki çıkacak. Bu reaksiyon olur mu? Ne dersiniz? Bu olmaz arkadaşlar. Bu tepkime olmaz. Niye olmuyor biliyor musunuz? Böyle bir reaksiyon yazılamaz yani. Çünkü bakır hidrojenden aktif olmadığı için hidrojeni söküp de H iki gazı çıkaramıyor. Ne yapıyormuş onun yerine? E, bakır hidrojene elektron veremediği için bakır azota elektron veriyor, onu indirgiyor. Normalde azotun değerliğini burada artı beş, burada da artı dört olarak göreceğiz ileride. Dolayısıyla ne yaptı? Bakır elektronunu azota vermiş oldu. Tamam mı arkadaşlar? Hidrojene veremiyor. Mesela şu reaksiyon olur mu? Bakın bakalım. Gümüş e, H C L ile reaksiyon verir mi?
Ne dersiniz?
Verir mi?
Verme.
Evet, vermez. Tepkime olmaz. Niye? E, gümüşün vereceği maddeler H N O üç ve H iki S O dört. Peki, gümüşü biz H iki S O dört ile reaksiyona soksak şöyle olur mu? A G iki S O dört artı H iki.
S O iki de çıkması lazım değil mi?
Onlar onlar. Aşk olmaz.
Evet, böyle bir reaksiyon da olmaz arkadaşlar. Tamam mı? Bu reaksiyon da olmaz. Ne olacak? Gümüş H iki S O dört ile tepkimeye gider. Yine gümüş sülfatımızı oluşturur. Kükürtlü gazımız çıkar ve yanına da su çıkar. Gördük mü arkadaşlar? İşte asıl reaksiyon bu. Bunlar özel durumlar yani bize. Bir tane daha deneyelim mi? Mesela bakırın birkaç tane reaksiyonunu inceleyelim. Bakır suyla reaksiyon verse ne olur? Bakır suda çözünür mü arkadaşlar? Vermez.
Vermez.
Değil mi? Yoksa bakır kapları nasıl kullanacaksınız suyla reaksiyon verse? Peki bakır e, kuvvetli bir asit olan H C L ile reaksiyon verir mi?
Verir hocam herhalde.
Vermez. Oksijeni bol, kuvvetli olacak bak. Bakır oksijenli fakat zayıf olan karbonik asitle tepkime verir mi?
Vermez.
Vermez. Tamam mı? Efendime söyleyeyim, bakır çok kuvvetli bir baz olan potasyum hidroksitle tepkime verir mi?
Vermez.
Vermez. Niye? Bakır amfoterlerden değil ki, değil mi? Bakır kuvvetli bir baz olan nitrik asitle tepkime verir mi?
Vermez.
Efendim?
Vermez.
Verir. Ne yapıyordu? Bakır bir ya da iki nitrat artı N O iki artı H iki O. İşte reaksiyon budur arkadaşlar. Gördük mü? Aynı şekilde bakır ne yapıyordu? H iki S O dört ile de reaksiyon veriyordu. Verir mi bu arkadaşlar?
Verir hocam.
Verir. Bakır iki sülfat artı S O iki gazı artı H iki O şeklinde reaksiyon oluşur. Bakın işte demek ki bu tip metallerin yani gümüş, bakır ve civanın reaksiyonlarını sadece H N O üç ile ve de H iki S O dört ile yazabilirsiniz. Onda N O iki ve S O iki gazları çıkar. Anlaştık mı arkadaşlar? Ha, bunlarla reaksiyon verdirip de bir de tutup size hidrojen gazı çıkıyor mu derse, mesela şöyle bir reaksiyon yazayım bakın. Şöyle bir reaksiyon yazalım. Bakır H iki S O dört ile tepkime verir. C S O dört e, artı H iki oluşur. Bu reaksiyon olur mu arkadaşlar?
Olmaz hocam.
Olmaz. Bu reaksiyon olmaz. Niye olmaz? Çünkü bakır hidrojene elektron verip de onu indirgeyemiyor. Bakır pasif metal. Pasif metaller şu demek arkadaşlar. Elektron verme açısından hidrojenden dahi zayıf demektir. Bir metalin aktifliği ne demek? Kolay elektron vermesi demek. Hidrojen bile bunlardan daha fazla metalik karaktere sahip. Dolayısıyla bunlar hidrojene elektron veremiyor. Dolayısıyla hidrojen gazı çıkaramıyor. Ha, altın platin alırsanız mesela. Altını aldık. Altın suyla tepkime veriyor mu? Altın suyla tepkime verir mi arkadaşlar?
Vermez hocam.
Vermez tabii ki. Peki.
Kral suyuyla
Altın hidroklorik asitle tepkime verir mi?
Vermez.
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 Vermez. Altın nitrik asitle tepkime verir mi arkadaşlar H N O üç ile?
Vermez hocam.
Vermez. Peki altın e, kuvvetli bir baz olan potasyum hidroksitle tepkime verir mi?
Vermez.
Vermez.
Vermez bu da.
Evet. Altın e, zayıf bir baz olan amonyakla tepkime verir mi?
Vermez.
Vermez.
Altın neyle tepkime verir o zaman? Altın eh, artı kral suyu tepkimesi olur mu?
Kral suyu.
Olur. Bu kadar. Bunlara dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Altın, platin, bir de palladyum. Palladyum çok karşınıza çıkmıyor ama bazı kitaplarda rastlıyorum. Bunlar tam soy metal, hiçbir saf asitle ya da bazı tepkime vermiyorlar. Var mı burada sormak istediğiniz arkadaşlar? Bunları not alın ha. Bunları aman defterinizde olsun. E, karşımıza çıkacak sorularda.
Dönüyorum sunumuma arkadaşlar. Nerede kalmıştım bir bakayım.
Test bitmişti hocam.
Bunu, bunu çözmüştük herhalde en son. Geçtim arkadaşlar. Evet, çözünme çökelmelerden bize bir tablo hazırlamış. Bakalım keşfedebilecek miyiz arkadaşlar? Şimdi şurada hangi tuz oluşur onu tespit edelim arkadaşlar. İyonlar yer değiştirecek. Yani baryum nitratın önüne geçecek. Şu sodyumun yerine geçecek. Sodyum klorürün. Yani burada baryum, nitrat ve diyelim ki ee, ne oluştu geriye? Sodyum klorür. Bakın bakalım burada bir çökelti olur mu? Baryum nitrat iyi çözünüyor mu? Bir bakalım. Baryumla nitrat. Evet, çözünür diyor bakın. O zaman burada çökelme olmaz.
Çözünüyor.
Sodyumla klora bakalım. Sodyum klorür. O da çözünür diyor. O zaman burada bir çökelme olmaz. Ha, cevap çıktı arkadaşlar. Peki şurada kim çökebilir? Bir bakalım. Mesela şuradan kurşunu alsak, şuradan da hidroksiti alsak, P B O H iki'yi yazsak arkadaşlar. Bu çökebilir mi? Bakalım. Kurşun hidroksitle bakın ne yapıyor?
Çözülmez hocam.
Çözünmeyen bir kat oluşturuyor.
Çözünmez.
Ha bak burada çökelti oluşur. Burada gümüşle mesela kloru alalım. Gümüş ve klor çözünmez diyor. Bakın burada da çökelti oluşur. Görüyor musunuz arkadaşlar? A G C L katısı oluşur burada da. Peki burada da baryumla kromata bakalım şimdi. İyonları yer değiştireceğiz yani.
Çözülmez hocam.
Baryum kromat o da çözünmez diyor. Evet, burada da bir çökelti oluşur o zaman arkadaşlar. Peki kurşunla klora bakarsak o da çözünmez diyor arkadaşlar bakın. O zaman e, çözünme, daha doğrusu çökelme var. E, A şıkkını direkt seçtik. Nasıl bir soru bu? Gayet güzel olmuş bence.
Bence de hocam.
Bursa mı?
Bursa hocam.
Hı hı. Bakalım. Birincisi sentez mi? Evet. Yanma da diyebilirsiniz.
Evet.
Sentez de diyebilirsiniz. İkincisine ne demiş? Analiz mi? Hmm. Tam tersi olmuş değil mi arkadaşlar?
Yani
İki madde birleşerek yeni bir madde oluşturuyorsa buna ne demesi lazım? Sentez. Tamam.
Kolaylıkla buldunuz.
Hocam süremiz bitti herhalde.
Süre bitti hocam.
Peki o zaman burada sonlandırayım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum.
Görüşürüz.
Haydi hoşça kalın.